Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden veriyoruz. Evet. Bildiğiniz gibi geçen yeni transferler geldi. Debut olarak Michel Holgado. Natu falan da geldi. Aynen öyle. Naturiza. Marientos. Ve Makelolo. Bunları bir yerde, Makelolo'yu bir yerde görmüştüm lan sanki. Harbi görmüştüm bir yerde de neyse. Çıkaramadım şimdi. Hemen bir inceleyelim. Sonra da bir online maç atarız. Evet. İlk Natu'dan başlıyoruz. Reis'ten başlıyoruz tabii. Direkt on K şutu yapıştırmışlar. yedi K dribble. Pas zaten göt gibi. bin iki yüz stamina güzel. Madridli olarak gelmiş. Eyvallah. sekiz K tackle ki zaten en önemli skill'i tackle olarak gözüküyor. Kulüp killer ve Agility kulüp beş tane olunca yirmi veriyor. iki bot, bir bot, bir dakika neydi? üç tane Japon olunca iki veriyor. üç tane de agility olunca bir veriyor yine. Onlardan etkilemem diyor ve Japon player killer yüzde on. Forvet ve A M oynuyor reisimiz. Kimdi bu? Ondan bunda neydi? Marientos. Forvet. dokuz K şut gelmiş. Stamina Natu'ya göre çok düşük. Natu'ya göre tabi bin iki yüz stamina'dan bin altmış stamina'ya da düşmezsin yani. Evet. Zaten bu adamın öne çıkan özellikleri şut, az baz dribble, pas. Bitti. Bir de power'ı biraz yüksek, yedi K. Ha, penaltı araya bastırmamış. Eyvallah. beş tane kulüp oyuncuya yirmi buff. Güzel. Beleş buff, güzel buff. Evet, şut. Şutu var dört yüz yetmiş momentlik. Verkaç, çalım ve interception. üç tane skill type No Japon olunca iki bot veriyor ve üç tane skill type No Japon olunca da rakipten eksi üç düşürüyor. Ey maşallah. Katalonya Player Killer'da yüzde on beş. Makelolo. Şu oyuncuları da hep Roberto Carlos'a benzetiyorlar. Bir Roberto Carlos, bir neydi lan o? Roberto bir şeydi o da.
Carolus ha, Carolus. Zaten pas yok gibi altı K D ya. Defans özellikleri, bloğu çok güzel. dokuz bin beş yüz, eyvallah. Interception ve tackle'da birbirine çok yakın. bin yüz on yedi stamina. beş tane agility. Ondan bundan kulübe yirmi buff veriyor. Forward killer yüzde on beş ve tackle'ı var. Bloğu var ve intercept var. Pasta var tabi. Bir botlarda bir bakalım. iki tane veriyor. üç tane agility de o Japon'a. beş tane agility de o Japon'a da yüzde on şansla auto blok. Vay, auto blok ha. Shoot killer low flying yüzde otuzda bu da gelmiş. Koruması da var. Bir dakika. Koruma da var. Güzel. yüzde beş koruyor. Eyvallah. Eyvallah. Canım ciğerim. Eyvallah. Nerede? Bu kimdi? Değil lan bu adı. Ha, Michel. Defans. dokuz K intercept. yedi K blok ve sekiz K tackle. Eh. Standart da yani bunu paid olarak da getirmezsin ya. bin doksan stamina. Ha, güncelleme hazırlandı. Güncelleme de S şey var. beş tane kırmızı kulübe yirmi veriyor. S interception zaten en önemli özelliği olarak çıkıyor. Az da enerji harcıyor. Tackle da var. Kendisi de özel galiba ya. Güzel, yine aynı momentte ama biraz daha fazla enerji harcıyor. üç tane kırmızı No Japon olunca artı iki bot veriyor ve beş tane kırmızı No Japon olunca da yüzde on auto interception veriyor. Kardan etkilenmez, yüzde seksen ihtimalle auto interception ve yüzde elli de recover var. Güzel bir kart. Fena değil yani. Bu arada ha şey de geldi. Şu da geldi. Dream Pot da geldi. Attım on sekiz tane ticket. Bisk vermedi tabi. Buradan da yine avuçlayacağız. Şutusu güzel olmuş. Golden Do'su falan da var. Zaten Golden Do için getirmişlerdir onu. yüzde yüz. Aa, Easter Cup gelmiş. Bunu mu oynayalım yoksa rank maç mı atalım? Bir dakika, burada şeyde ne veriyordu? Rank şeyinde kısmında. Bakalım ödülleri ne? Tamam. Ödüller ödüller.
Bir dakika. Oha. D B V B veriyor da az ya. Şu D B sayısına bak. Allah'ın seversen dilenciye sadaka niyetine veriyor ipneler. Onun ya yine Easter kupa bastık ya. Çık şurada çık. Dream Pot falan verse oynanılır da vermiyor işte. Çünkü bundan önceki de vermiş. Aha tamam, Platinum'a tekrardan çıkıyoruz. Tamam, takım bu, basalım hemen. Basalım, değdirmeyelim. Eyvallah. Rakip kesin Gold bir falan gelir. Yani Gold dört olunca da Gold bir falan çok geliyor. Gold bir olunca da Gold dört geliyor. Gold üç. Böyle de bozuk bir oyun bu. <clears throat> Evet, rakip bulunmuştur. <coughs> Oğlum hala hastayım amına koyayım. Sesim falan da değişmiştir. Hastalığım tam geçmedi yani. Oo, Gold üç. Leo var ha. Kaptan Leo. Hadi bakalım. Kesin Pepe de vardır. Oha, düşürdü sorry dedi. Kale Richard. Pepe de oha. Adam forvet hattını Brezilya ile doldurmuş. Ne diyorsun? Defans hattı komple Brezilya. Defans hattı diyorum ya. Forvet hattı. Gelme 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 Natu gelme. Ay ya bırakayım Natu. otuz bir K intercept nedir ya? Çıldırmış olmalısın. Ya siktir git ya. Tamam. Ne vardı şu? Aa, Piazzola'ymış. Lan. Ama böyle işin arasında var. Kerim şimdi yani. Ferasi Kerim. Aga yok ya, burada misk yapılmaz. <clears throat> Şansımı denerdim de yok be. Oğlum orada Pepe ile falan girmesi lazımdı Beçap'a. Ya dir git ya. Oğlum dibindesin, nasıl girmiyorsun Beçap'a? Allah gerizekalısı ya. Neyse adam buradan yardıracak şimdi Verkaç'la. Sanki New şehir koymuş. New Team de ya.
Allah Allah. Tabii enerji harcattık da full body'si bitmemiştir diye düşünüyorum. Bir de patlatma gücü de var ipnenin. <coughs> Her ne kadar nerflense de yine iş yapıyor yani. Al. Dibe girdi vurdu de. Bir de full metale bırakayım. Full metali fantoma. Ya yazılım güncellemeyi isteyeceğim şimdi ya. Oğlum video bitsin güncelleyeceğiz işte. Kaç? otuz bir K şutu vardır. Eyvallah, düşürücüsü de var Roscu'nun. Ne? Moment daha mı fazla? La oğlum bu adamın full body'si bitmiyor mu? Ölümsüz mü? Ne? Nasıl ya? Yanlışlık var. La oğlum bu adam üç yüz kaçlıksa şey harcadı. Nasıl moment? Aa, gol bu ya. Aa, moment de adamda. Adam diyorum. Moment de onda. Stat da onda. Yani. Amına koyacağım böyle işi. Gel. <coughs> Bileydim orada vururdum ya. Ya yok böyle bir iş ya. Oğlum adam o kadar moment enerji harcadı. Nasıl bitmiyor? Full body'si onu anlamıyorum işte. Gel lan buraya. Buna koydum bu Pepe. <coughs> Neydi lan şu kalecinin özelliği? Ya ananı amına koyacağım ama yeter ya. Buraya buraya koyayım. Anne na nani tabi. Tiple şimdi nani. He. Yani yapacak bir şey yok. Gel buraya. Santana. Şimdi şurada ne yaparız? Hmm. En kötü Rafael'e attırırız yani değil mi? <coughs> Anyona. Adamın bir de botları da var ya. Tamam şu iple torun üstüne attırırız. <coughs> Yarzo.
Tamam, attırdık. Siktir git Piazzola'ya. Leo'da ne vardı ya? Oo, statları falan Leo Bey hayırdır? Yakıyoruz. Atamaz ki bu gerizekalı şimdi. Neyse Berkaycığım basarız. Eyvallah. Al bir de ya, al al. Alsana. Swift Interception'da. Şimdi şu Misaki ile benim iş yapmam lazım. Oha. Damaya kadar gitmişiz. Al bir de Swift Interception'ı var ya. Ne yapacağız? Bir Golden dudağa basarız yani. <clears throat> Onu da kaptırırız. Ha yok, kaptırmadık. Eyvallah. Tamam, gol gelir mi buradan acaba? Gel buraya, çok güzelsin. Pası kapatmadı, çok güzelsin. Gel sen şöyle. Hadi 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 hadi. Ne? Ya siktir git ya. Bu ne amına koyayım şimdi? Bu neydi şimdi amına koyayım? Hay sikeceğim ya, bu ne? Harbi bu ne amına koyayım? Adam taşa geçiyor resmen ya. Ya vurursun tabii, öyle anca vurursun devlet. Üf ya sik- sikeceğim boynunu da seni de. Zaten hastayım, bir de sinirlendiriyor ya. Ya bu ne ya? Adam tackle'la Tsubasa'nın şeyini alıyor. Pasını alıyor. Ay yapacağız oyunu da, yapamayacağız oyunu da. Kesin otomatikte de Z atar yer onda. Bu gerizekalı.
Ya oyun çok mallaştı ya harbiden de. Oyunda arayıcı, oyunda arayıcı diye bir şey var zaten. Niye oynarsın ki bu oyunu? Ha ye bunu da ye al. Ye Z at bir de. Aa yeseydi ya. Amına koyayım adam tackle'la pası alıyorsa, Tsubasa'nın pasını alıyorsa bunu da yapabilir yani, değil mi? Ya gideceğim ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Oyunun arayıcı sistemi çok boklaştı ya harbiden de. Bu ne? Şu iple nasıl alabiliyor ya? Ben bununla Takeshi'nin bırak bile koyuyorum. Ay sikeceğim yapacağınız oyunu da sizi de. Şu çıktı bu arada. Bunu da koyarım da. Ne üç üç tane Golden yirmi üç oyuncu istiyor. Ha sanki gökten buluyoruz Golden yirmi üçleri. <coughs> Bu neydi? Bu Golden yirmi üç mü? Benziyor sanki lan. Harbi sanki benziyor. Ama değildir ya muhtemelen. V Y falandır. Harbi diyorum yapacağınız oyunun. Bırak koyayım ya. Ya Tsubasa'nın pası bu. Tsubasa. Adamın saf statları o ipneninkinden daha yüksek. Nasıl alıyor anlamıyorum. Sitmaster da değil bir de kale dibi. Aa yapacağınız oyunda bırak koyayım yani. Ha oyuncu değişiklik falan da yapmıyor. İki saat uzatıyor süreyi. Harbi ya oyun göt gibi ya bırakıyor. Top çeviriyor bir de. Ya bir de top çeviriyor ya. Dedi evlat top çeviriyor bir de. Alsan ölürsün zaten bırakayım. Alsan ölürsün.
来い、ここで守るんだ。勝負だ。
Ya Ishizaki çöpsün amına koyayım. Şu statlara bak Allah'ını seversen bu ne? Lan bununla matchup'a giren giriyor mu, ne oluyor? Orada vurur vurur şimdi. <coughs> Aman. Orada vuracak zaten. Al amına koyayım al.
ゴールが見えたら打つんだ。
Bir de otuz altı kaçtı var orospu çocuğun.
yirmi üç K. Bu da A keşten eksik basarsan rekorum club. Harbi evini bulurum ha. Evini değil, ofisini basarım. Japonya'ya gelirim. Virüs bulaştırır. <laughs> Zaten Allah vermiş belanızı vereceği kadar. Anlarsınız. üç saat. <laughs> Ha. Ye bunda.
行くぜ。
<clears throat> Gel gel al bunda ya, al bunda. Ya yirmi altı K tackle'ın arasını avradını ya. Bak bir de pası kapatıyor orospunun evladı. <clears throat> Sikeceğim yapacağınız oyunda. Bu ipne her karşıma geldiğinde diyorum acaba alır mı diye.
ポジションはフリーだ。臨機応変にな。
Harbiden de sikeceğim yapacağınız oyunu da sizi de.
阻止してやる。かかってこい。
He, ya ev yazılım güncellemesinde. <coughs> Vururum falan sanır herhalde bir zahmet. İyi güzel, Insight Buster çalışmadı. Al bunu da ya, bunu da al. Ne var ki amına koyayım, al. Ya yerden geliyor ya, bu ne? Yerden nedir? Alır ki. Alır ki. Diyorum ya, alır. Şuna bir garanti high ball getirseniz var ya. Yok. Orada vuracak tabii ibnenin evladı.
勝負はここから、ここからだぞ。
Hadi lan çık oyundan. Ha bizde kesin problem vardır ya. Kesin bizde problem vardır. Artık nereden çıkıyorsa bu problemler. Gel lan gel gel gel. Lan ibnenin evladı, sende nasıl offside olmuyor?
Şut skill'ini kapat. Adamsın. Eyvallah. <coughs> Bunu da alma göreyim yani. Ya adam atıyor çalımını geçiyor işte. Bizimki kadar mal değil ki. Bizimki ultra mala bırakayım. Ha sadece ya pas atacak ya çalım. Vallahi ben çalımı kapatıyorum. Pas atarsa da atsa da bırakayım. F P bastı vuracak şimdi. Orada dur kardeşim. Belanı silkerim. <coughs> Buradan geçerse buraya bile korum. Tsubasa neredesin Allah'ın cenabeti. Ya bitirme. Ne? La oğlum ne kadar çabuk bitti. Ya sikeceğim yapacağınız oyunu da sizi de. Adam tackle'la pas alıyor amına koyayım. Böyle boktan bir oyun var mı? Harbi soruyorum, var mı böyle boktan bir oyun? Tackle'la pas alıyor amına koyayım. Çıldıracağım ya, ne yapayım başka? Neyse videoyu da burada bitiriyorum. Hadi.